Güncel değişiklikleri takip için Mevzuat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Haydi birlikte başlayalım.
Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Masamızda kelimenin tam anlamıyla milyonlarca insanın cüzdanını, yatırımlarını ve gelecek planlarını etkileyecek yepyeni düzenlemeler var.
Hem de oldukça teknik düzenlemeler.
Evet, elimizde on dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayımlanan yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanun, yani o meşhur adıyla Torba Kanun var.
Bir de yatırımcılar için çok kritik bir Cumhurbaşkanı kararı mevcut.
Aynen, eğer çeşitli sınavlara hazırlanıyorsanız ya da sadece mali geleceğinizin nelerin beklediğini anlamak istiyorsanız, bu yoğun mevzuatın içindeki en önemli noktaları sizin için damıtmaya çalışacağız.
Kesinlikle. Bizim görevimiz bu kanun metinlerini sadece ne söylediğini değil, biraz da neden söylediğini çözümlemek. Yani bu değişikliklerin ardındaki mantığı, hedeflenen şeyi ve tabii sizin hayatınıza pratik etkilerinin ne olacağını konuşacağız. Bu hukuki dili hani herkesin anlayabileceği bilgilere çevireceğiz.
Harika. O zaman o büyük torba kanunun e, karmaşık dünyasına dalmadan önce daha net ve zamanlaması kritik bir kararla başlayalım. bin yedi yüz altı sayılı Cumhurbaşkanı kararı. Bu karar özellikle tasarruflarını Türk lirası cinsi varlıklarda tutanlar için ne anlama geliyor?
Bu mevcut bir teşviğin diyelim ki ömrünü uzatan bir karar.
Devlet tahvili, hazine bonosu gibi araçlardan bir gelir elde ettiğinizde normalde bundan bir vergi kesilir. Stopaj yani.
Tabii.
Bir süredir bu oran yüzde sıfır olarak uygulanıyordu. Devlet, e, paranızı bu araçlara yatırın, gelirinizden vergi almayacağım diyordu.
Ve bu bitiyordu değil mi?
Evet, otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte sona eriyordu. İşte bu karar süreyi altı ay daha, yani otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar uzattı.
Hmm, sadece altı aylık bir uzatma. Bu biraz kısa bir süre değil mi? Genelde bir yıllık olmaz mıydı?
Çok iyi bir nokta. Genellikle evet bir yıl olurdu. altı aylık bir uzatma, e, ekonomi yönetiminin belki de orta vadede para politikasını veya vergi politikalarını yeniden gözden geçirmek için kendine bir zaman tanıdığı şeklinde yorumlanabilir. Anladım. Şimdilik mesaj net. Önümüzdeki altı ay boyunca T L cinsi devlet menkul kıymetleri vergi açısından cazip olmaya devam edecek.
Kesinlikle.
Peki, yani bir yanda devlet yatırımcıyı vergi avantajıyla sistemde tutmaya çalışıyor ama diğer yanda o meşhur torba kanunu ile vatandaşın ve işletmelerin cebine dokunan çok daha büyük değişiklikler yapıyor.
Gelin şimdi o büyük resme, yani yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanuna bakalım. Madem adı torba, içindekileri konu konu ayıralım. Gayrimenkulle başlayalım mı?
Başlayalım. İlk olarak madde bir ile gelen çok teknik ama önemli bir detay var. GelirVergisi Kanunu'nda kiralama gelirlerinden düşülebilecek giderlerle ilgili bir ifade değiştirildi.
Nasıl bir değişiklik? Eskiden kiraya verilen mal ve haklar için yapılan masraflar düşülebiliyordu. Şimdi bu ifade konutlar hariç olmak üzere kiraya verilen mal ve haklar oldu.
Bir saniye, bu ne demek? Yani devlet artık dükkan, ofis gibi işleri kiralamalarıyla konut kiralamalarını farklı mı değerlendiriyor?
Aynen öyle. Pratik anlamı şu, eğer bir iş yeri sahibiyseniz ve kiraya veriyorsanız, eskiden verginizden düşebildiğiniz bazı masrafları e, belki artık düşemeyebilirsiniz.
Anladım. Bu ticari mülk sahipleri için ince bir maliyet artışı demek. Ama asıl bomba emlak vergisinde. Mülk sahipleri her takdir dönemi öncesi endişelenir. Görüyorum ki madde on bu endişeye bir fren getiriyor. Nedir bu?
Bu kanunun belki de en çok konuşulacak maddesi. Biliyorsunuz belediyelerdeki takdir komisyonları dört yılda bir arsa ve arazi metrekare değerlerini yeniden belirler.
Ve bu artışlar bazen inanılmaz olabiliyor.
Evet, yüzde beş yüz, yüzde bin gibi fahiş seviyelere ulaşabiliyordu. İşte bu madde bu duruma bir tavan getiriyor. Diyor ki, iki bin yirmi altı yılı için belirlenen yeni değerler üzerinden hesaplanacak emlak vergisi, iki bin yirmi beşte ödediğiniz verginin iki kat fazlasını geçemeyecek.
İki kat fazlasını, yani toplamda üç katını. Aynen öyle. Bu çok önemli bir ayrıntı. Sınavlara hazırlananlar için burası kritik. Anahtar ifade iki kat fazlası, yani mevcut vergi artı onun iki katı. Bu milyonlarca ev sahibi için gerçekten büyük bir rahatlama. Peki ya ev alıp satanlar? Madde sekizde tapu harçlarıyla ilgili küçük bir kelime oyunu var gibi duruyor.
O kelime oyunu aslında devletin zihniyetindeki bir değişimi gösteriyor.
Nasıl yani? Eskiden tapu harcı hesaplanırken kural şuydu. Evi kaça sattığını beyan et ama bu rakam belediyedeki emlak vergisi değerinden düşük olamaz. Öncelik emlak vergisi değerindeydi. Şimdi ise kural şöyle diyor. Emlak vergisi değerinden az olmamak üzere beyan edilen gerçek satış bedeli.
Ha, yani öncelik artık beyan edilen gerçek fiyatta.
Kesinlikle. Devlet diyor ki, benim için öncelik sizin aranızda anlaştığınız gerçek rakam. Onu doğru beyan edin, ben harcı ona göre alacağım. Amaç çok net. Mülk satışlarında evin değerini düşük göstererek vergi kaçırmanın önüne geçmek. Yani emlak sektöründeki kayıt dışılığı azaltmaya yönelik bir adım.
Peki gayrimenkulü bırakıp tekerlekli mülklere, yani araçlara geçelim.
Madde yedi ile araç alım satımına yeni bir harç geliyor. Bu ikinci el piyasasını yavaşlatmaz mı? Bu gerçekten de piyasayı doğrudan etkileyecek bir düzenleme. Artık hem sıfır araçların ilk tescilinde hem de ikinci el araçların noter satışlarında satış bedeli üzerinden binde iki oranında yeni bir harç alınacak.
Binde iki. Bir de asgari tutar var sanırım.
Evet, asgari tutar da bin T L olarak belirlenmiş. Yani bir milyon T L'lik bir araç sattığınızda iki bin T L'lik bir harç ödeyeceksiniz.
Ancak burada ilginç bir detay var. Yetki belgeli galeriler, yani ikinci el araç ticareti yapanlar bir aracı satın alırken bu harçtan muaf tutuluyor. Neden böyle bir ayrım var?
Buradaki mantık ticari döngüdeki maliyeti artırmamak. Devlet galerinin aracı alırken bir harç, sonra vatandaşa satarken bir harç daha ödemesini istemiyor.
Yani maliyet doğrudan son tüketiciye yansıtılacak.
Kesinlikle öyle. Harcı döngünün sonundaki nihai alıcıya yüklüyor. Galerici aracı stokuna alırken harç ödemeyecek ama size sattığında satış bedeli üzerinden bu harç ödenecek. Dolayısıyla evet, maliyet doğrudan tüketiciye yansıyacak.
Peki, şimdi kanunun en can alıcı bölümlerinden birine, madde dokuza geliyoruz. Bu madde adeta bir yeni harçlar listesi gibi. Kuyumculardan emlakçılara, doktorlardan veterinerlere kadar birçok meslek grubuna yeni yıllık maliyetler getiriliyor. Buradaki anahtar kelime tam olarak o, yıllık. Eskiden bir kereye mahsus alınan birçok ruhsat veya yetki belgesi ücreti artık her sene ödenecek sabit bir harca dönüşüyor. Bazı örnekler verebilir misiniz? En dikkat çekici olanlar hangileri?
Tabii. Mesela kuyumcular için yıllık otuz bin T L yetki belgesi harcı var.
Yıllık otuz bin T L mi? Bu mahalle arasındaki küçük bir kuyumcu için ciddi bir sabit maliyet.
Özel sağlık kuruluşları içinse yirmi bin T L'den başlayıp elli bin T L'ye kadar çıkıyor.
İnanılmaz rakamlar. Veterinerler için on bin T L'den kırk bin T L'ye varan yıllık harçlar var. En yüksek rakamlar ise kıymetli maden rafinerileri için. beş milyon T L ile yedi buçuk milyon T L arasında devasa yıllık harçlar. Bu kadar yüksek harçlarla hedeflenen ne olabilir? Sadece bir gelir arttırma hamlesi mi?
İkisi birden olabilir. Bir yandan bu tür yüksek sabit maliyetler sektöre girişi zorlaştırarak merdiven altı işletmeleri sistem dışına itebilir, yani bir tür profesyonelleşme sağlayabilir. Diğer yandan da tabii ki bütçe için önemli bir gelir kaynağı.
Bir de işin çok kritik bir boyutu daha var sanırım.
Evet.
Büyük şehirler konusu.
Aynen öyle. Bu harçların çoğu büyükşehir statüsündeki illerde bir kat artırımlı, yani tam iki katı olarak uygulanacak.
İki katı mı?
Evet, iki katı. Tek istisna nüfusu otuz bini geçmeyen küçük ilçeler.
Yani İstanbul'daki bir emlakçı yıllık yirmi bin T L değil kırk bin T L harç ödeyecek. Ankara'daki bir veteriner polikliniği yirmi bin T L yerine kırk bin T L ödeyecek.
Bu, büyük şehirlerde iş yapmanın maliyetini ciddi şekilde arttıran bir büyük şehir vergisi gibi bir şey o zaman.
Tam olarak öyle düşünülebilir.
Bu gerçekten de işletmelerin bütçesini sarsacak bir detay. Şimdi rotayı vergi ve harçlardan milyonlarca çalışanı ve emekliyi ilgilendiren sosyal güvenlik, yani S G K değişikliklerine çevirelim.
Kanun metninde oranların arttığını görüyoruz. Neler bekliyor bizi?
S G K bölümündeki ana tema çok net. Maliyetler artıyor, hem çalışan hem de işveren için. En sarsıcı değişiklik, emeklilik için gün eksiği olanların yaptığı borçlanmalarda. Askerlik, doğum borçlanması gibi.
Evet, madde yirmi bir ve otuz beşe göre bu borçlanmalarda prime esas kazancın yüzde otuz ikisi olan oran birdenbire yüzde kırk beşe fırlatılıyor.
yüzde otuz ikiden yüzde kırk beşe. Bu yüzde on üç puanlık devasa bir artış. Yani bu geçmişe dönük gün satın almayı neredeyse lüks haline getiriyor. Neden bu kadar sert bir artış? Bu sadece bütçeye ek gelir sağlamakla ilgili değil. Bu aynı zamanda bir politika sinyali. Devlet bu artışla adeta şunu söylüyor. Geçmişten gün satın alarak erken emekli olma yolunu daha az cazip hale getiriyorum.
Emeklilik sisteminin gelecekteki yükünü hafifletmek için bu kapının giriş ücretini çok ciddi şekilde arttırıyorum. Bu borçlanma planı yapan on binlerce insanın hesabını yeniden yapmasını gerektirecek bir değişiklik.
Anladım. Stratejik bir hamle. Başka hangi oranlar artıyor?
Bir diğer önemli değişiklik yüksek maaşlıları ilgilendiriyor. Madde yirmi dörde göre S G K priminin hesaplandığı maaşın üst limiti, yani prime esas kazanç tavanı, asgari ücretin yedi buçuk katından dokuz katına yükseltiliyor.
Bu ne demek oluyor tam olarak?
Maaşınız ne kadar yüksek olursa olsun S G K primi ödediğiniz bir üst tavan vardı. O tavanın üzerinde kazansanız bile priminiz artmıyordu. Şimdi o tavan yükseltildi.
Yani yüksek maaş alanlar artık daha fazla S G K primi ödeyecek.
Kesinlikle. Yüksek maaşlı yöneticiler, doktorlar, mühendisler artık sosyal güvenlik sandığına eskisinden daha fazla katkı yapmak zorunda kalacak.
Peki ya işverenler? Onların yükü artıyor mu?
Evet, onlar için de küçük ama genel bir artış var. Örneğin madde yirmi üç ile işverenin ödediği malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası primi payı yüzde on birden yüzde on ikiye çıkıyor.
Bir puanlık bir artış.
Evet, diğer maddelerde de yarım puanlık, bir puanlık artışlar söz konusu. Bütün bunlar bir araya geldiğinde istihdam maliyetlerinde hissedilir bir yükselişe neden olacak.
Anlıyorum.
Özetle S G K tarafında hem borçlanma pahalılaşıyor, hem yüksek maaşlıların primi artıyor, hem de işverenin maliyeti yükseliyor. Sınava hazırlanan dinleyicilerimiz için en kritik S G K değişikliği hangisi dersek, sanırım askerlik borçlanmasındaki o oran olur, değil mi? yüzde kırk beşe çıkması.
Kesinlikle. Sınavlarda oranlar ve yüzdeler her zaman popüler sorulardır. yüzde otuz ikiden yüzde kırk beşe olan bu keskin artış akılda kalması gereken en önemli S G K değişikliği. Bir diğeri de prime esas kazanç tavanının yedi buçuk kattan dokuz kata çıkarılması olabilir.
Harika. Tüm bu bilgileri şimdi sınavlara hazırlanan dinleyicilerimiz için somutlaştıralım. Size olası birkaç sınav sorusu yönelteceğim. Siz de kanuna göre net cevabı verin. Hazır mısınız?
Elbette. Başlayalım.
yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanuna göre iki bin yirmi altı yılı için hesaplanacak emlak vergisi değerlerinde nasıl bir üst sınır getirilmiştir?
iki bin yirmi altı yılı için hesaplanan bina ve arazi vergi değerleri, iki bin yirmi beş yılına ait vergi değerlerinin iki kat fazlasını geçemez. Güzel. Soru iki. yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanun ile sosyal güvenlik borçlanmalarında, yani askerlik, doğum gibi prime esas kazanca uygulanacak oran yüzde otuz ikiden kaça yükseltilmiştir? Oran yüzde kırk beşe yükseltilmiştir. Net. Soru üç. Araçların satış ve devir işlemlerinde getirilen yeni harcın oranı nedir ve kimler bu harçtan muaftır? Satış bedeli üzerinden binde iki, asgari bin T L harç alınır. Yetki belgesi bulunan ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti yapanlara yapılan satış ve devirler bu harçtan muaftır.
Harika.
Şimdi ilk konumuza dönelim. Soru dört. on bin yetmiş altı sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile devlet tahvili ve hazine bonolarından elde edilen gelirlere uygulanan indirimli tevkifat uygulamasının süresi ne zamana kadar uzatılmıştır? Süre otuz bir Aralık iki bin yirmi beşten otuz Haziran iki bin yirmi altı tarihine uzatılmıştır.
Çok iyi.
Ve son bir soru. Taşınmaz ticaretiyle uğraşanlar için getirilen yıllık yetki belgesi harcı ne kadardır ve büyük şehirlerde bu tutar nasıl uygulanır? Yıllık harç yirmi bin T L'dir. Büyük şehirlerde nüfusu otuz bini geçmeyen ilçeler hariç bu tutar bir kat artırımlı, yani kırk bin T L olarak uygulanır.
Harika. Emlak vergisi tavanından yeni işletme harçlarına, yatırımcı teşviklerinden S G K oranlarına kadar gerçekten de bir torbanın içine sığdırılmış devasa bir yasal paketi ele aldık.
Evet, öne çıkan iki ana akım var aslında. Birincisi, birçok mesleki faaliyetin yıllık ve artırımlı harçlarla daha maliyetli hale getirilmesi.
Ve daha sıkı bir mali denetime tabi tutulması.
Aynen. İkincisi ise sosyal güvenlik sisteminde hem bireyler hem de kurumlar için maliyetlerin arttırılması.
Ama bu sıkılaştırmanın karşısında da emlak vergisindeki fahiş artışlara bir tavan getirilmesi gibi koruyucu bir unsur da var.
Bu kapsamlı analizi tamamlarken üzerinde düşünmeniz için size son bir soru bırakalım. Bu kanun, emlakçılıktan veterinerliğe, kuyumculuktan galericiliğe kadar birçok meslek için yeni ve yüksek yıllık faaliyet harçları getiriyor. Sizce işlem bazlı veya tek seferlik ruhsat ücretlerinden bu tür sabit yıllık maliyetlere geçiş, bu alanlarda faaliyet gösteren küçük işletmeleri ve sektöre yeni girecek girişimcileri uzun vadede nasıl etkiler? Bu durum rekabeti azaltıp büyük oyuncuların lehine bir piyasa mı yaratır, yoksa meslek standartlarını yükselterek bir tür kalite filtresi mi işlevi görür? Üzerine kafa yormaya değer bir soru.
Herkese merhaba. Belki de önemli bir sınava hazırlanıyorsunuz, belki yatırım yapıyorsunuz ya da sadece mülkünüzü yönetiyorsunuz. Durumunuz ne olursa olsun yedi bin beş yüz altmış altı sayılı yepyeni bir kanun var ve bu kanun finansal hayatınızı baştan aşağı şekillendirecek. Hadi gelin bu önemli düzenlemeler ne getiriyor, ne anlama geliyor hep birlikte çözelim. Evet, asıl kritik soru bu. Yepyeni vergilerden sosyal güvenlik primlerindeki artışlara kadar bu kanunun cebinizi, birikimlerinizi, hatta ve hatta sınav notlarınızı nasıl etkileyeceğini bilmeniz şart. İşte bu çalışmamızda tüm bu soruların cevaplarını en net haliyle masaya yatıracağız. Yol haritamız gayet basit ve net. Önce kanunun genel çerçevesine bakacağız, sonra doğrudan cebimizi ilgilendiren vergi ve harç değişikliklerine dalacağız. Sosyal güvenlikteki reformları ve yatırımcılar için gelen müjdeli haberi inceledikten sonra da tüm öğrendiklerimizi küçük bir sınav pratiğiyle pekiştireceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk durağımız işin temeli, yani bu yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanun ve hemen ardından gelen Cumhurbaşkanı kararı tam olarak nedir, neyi değiştiriyor? Gelin en başından temelden bir anlayalım. Evet, bu kanun aslında tek bir alana odaklanmıyor. Vergiden sosyal güvenliğe, harçlardan borçlanma limitlerine kadar ekonominin pek çok dinamiğini yeniden düzenleyen tam bir paket diyebiliriz. Bu yüzden de etkileri oldukça geniş bir alana yayılıyor. Şimdi geldik belki de en çok merak edilen bölüme. Yani doğrudan doğruya cebimizi etkileyen vergi ve harç değişikliklerine. Bakalım bizleri neler bekliyormuş. Mülk sahipleri buraya aman dikkat, çok çok önemli bir değişiklik var. Eskiden kira gelirinizden götürü gider yöntemiyle, yani belge göstermeden sabit bir oranı masraf olarak düşebiliyordunuz. Artık kanunun birinci maddesi bu hakkı sadece iş yeri kiraları için geçerli kılıyor. Başka bir deyişle konutunuzdan elde ettiğiniz kira geliri için bu indirimi yapma hakkınız kalktı. Sınavlar için bu ayrım hayati önem taşıyor. Araç alıp satmayı düşünenler kulaklar bende. Kanunun yedinci maddesiyle yepyeni bir harç hayatımıza girdi. Artık noter satışlarında aracın satış bedelinin binde ikisi ama en az bin lira harç olarak ödenecek. Tek bir istisnası var, o da gördüğünüz gibi yetki belgeli galeriler. Onlar bu harçtan muaf tutuluyor. Gelelim dokuzuncu maddeye.
Bazı işletmeler için yeni yıllık harçlar getirildi. Şöyle tabloya bir bakalım. Kuyumcular ve özel poliklinikler için otuz bin lira, ikinci el oto satıcıları ve emlak ofisleri içinse yirmi bin lira gibi rakamlar var. Ama en sağdaki sütuna dikkat, eğer bu işletmeler Büyükşehir Belediyesi sınırları içinde ise bu tutarlar tam iki katına çıkıyor. Mülk sahiplerini ilgilendiren bir başka madde de onuncu madde. Bu bir nevi koruma kalkanı aslında. Emlak vergisi değerlerindeki fahiş artışların önüne geçmek için bir üst sınır getiriyor. Diyor ki iki bin yirmi altı yılı için hesaplanacak vergi değeri bir önceki yılın değerinin iki katını asla aşamaz. Bu da öngörülebilirlik sağlıyor. Tabii kanun hep yeni yükümlülükler getirmiyor, bazı istisnalar da tanıyor. on beşinci ve otuzuncu maddeler, Türkiye'nin ev sahipliği yapacağı büyük uluslararası futbol organizasyonları için K D V ve kurumlar vergisi muafiyetleri getiriyor. Bu da ülkeye bu tür organizasyonları çekmek için atılmış bir adım. Vergi konusunu geride bırakalım ve şimdi de çalışanları, işverenleri ve tabii ki emeklileri çok yakından ilgilendiren sosyal güvenlik reformlarına geçelim. Burada da gerçekten çok ama çok önemli güncellemeler var. Özetle durum şu, sosyal güvenlik sistemimizin anayasası diyebileceğimiz beş bin beş yüz on sayılı kanunda pek çok madde değişti ve genel eğilim prim ve borçlanma oranlarının yukarı çekilmesi yönünde. Özellikle hizmet borçlanması gibi konularda ciddi artışlar bizi bekliyor. Özellikle sınava hazırlanan arkadaşlar, bu slide sizin için adeta altın değerinde. En kritik üç değişikliğe bakalım. Hizmet borçlanması oranı yüzde otuz ikiden tam yüzde kırk beşe fırlıyor. Prime esas kazanç tavanı asgari ücretin yedi buçuk katından dokuz katına yükseliyor ve son olarak işverenin ödediği sağlık sigortası primi payı da bir puanlık artışla yüzde on ikiye çıkıyor. İşte bu da çok kritik bir düzenleme. Kanunun yirmi beşinci maddesiyle artık Sosyal Güvenlik Kurumu'na yeni bir yetki veriliyor. Kurum, prim borcu olan bir emeklinin aylığından aylığın dörtte birini yani yüzde yirmi beşini geçmeyecek şekilde doğrudan kesinti yapabilecek. Bu, kurumun alacak tahsilatını güçlendiren bir hamle. Bütün bu artışlardan ve yeni yükümlülüklerden sonra şimdi de yatırımcılar için gelen iyi bir habere geçiyoruz. yedi bin beş yüz altmış altı sayılı kanunla birlikte gündeme gelen on bin yedi yüz altı sayılı Cumhurbaşkanı kararı çok önemli bir vergi avantajının ömrünü uzatıyor. İşte yatırımcıları sevindiren o haberin resmi belgesi, kanıtı, bir kararın resmi gazetede yayımlanması artık o değişikliğin kesinleştiği ve yürürlüğe girdiği anlamına gelir. Peki bu karar tam olarak neyi değiştirdi? Gelin bakalım. Bu zaman çizelgesi olan biteni çok net bir şekilde özetliyor aslında. Normalde otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte sona ermesi gereken bir uygulama vardı. İşte bu kararname ile bu süre altı ay daha ileri atıldı ve yeni son tarih otuz Haziran iki bin yirmi altı oldu.
Peki bu yatırımcı için pratikte ne demek? Aslında çok basit. Eğer elinizde devlet tahvili, hazine bonosu veya kira sertifikası varsa bunlardan elde ettiğiniz faiz ya da kira gelirinden devletin hiç vergi kesmemesi durumu, yani o meşhur yüzde sıfır stopaj uygulaması otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar devam edecek. Bu da bu yatırım araçlarını daha cazip kılıyor elbette. Evet, şimdiye kadar pek çok önemli bilgi öğrendik. Sıra geldi bunları pekiştirmeye. Özellikle mevzuat sınavlarına hazırlananlar için hazırladığımız bu bölüm en can alıcı noktaları hafızanıza kazımanıza yardımcı olacak. İlk sorumuz geliyor. Araç alım satımları için getirilen o yeni harcın oranını hatırlıyor musunuz? Hani binde diye bir şeydi. Neydi o oran? Doğru cevap satış bedelinin binde ikisi ve minimum tutarda bin T L. Unutmayın, bu düzenleme kanunun yedinci maddesinde yer alıyor. Sınavlarda madde numarasıyla birlikte hatırlamak size her zaman avantaj sağlar. Sıradaki soru yatırımcılara gelen o güzel haberle ilgili. yüzde sıfır stopaj teşvikinin süresi uzatılmıştı. Yeni son tarih neydi? Hatırlayalım. Ve doğru cevap otuz Haziran iki bin yirmi altı. Bu tarih özellikle finans, bankacılık veya sermaye piyasası sınavlarına girecekler için kesinlikle akılda tutulması gereken kilit bir bilgi. Ve bu detaylı incelememizi zihin açıcı bir soruyla noktalayalım. Vergi artışları, sosyal güvenlikteki reformlar, yatırım teşvikleri ve yeni harçlar, bütün bu kapsamlı değişiklikler sizce Türkiye'nin ekonomik rotasını önümüzdeki dönemde nasıl etkileyecek? Bu sorunun cevabı sanırım bu düzenlemelerin uzun vadeli sonuçlarını hep birlikte gözlemlediğimizde netleşecek. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.